Altı 90 metrekare depo, üstü 145 metrekare müstakil evimizin toplam maliyeti. Değerli YouTube ailem, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda altı 90 metrekare depo, üstü 145 metrekare müstakil evimizin anahtar teslim toplam maliyetini inceleyeceğiz. Bu müstakil evimizi 3 ay önce teslim etmiştik. Yapım aşama videoları yok. Görsel üzerinden sizlerle anahtar teslim maliyetini inceleyeceğiz. Videoma geçmeden önce sizlerden ricam kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız seviniriz. Şu an 38.000 aboneye ulaştık. Abone olan, destek olan herkesten Allah razı olsun. Videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar, bu inşaatımızın kaba inşaat maliyetimiz bizim kazandığımız para da dahil, kaba ve ince sıvası dahil 187.000 TL olmuştur. Bu maliyetin içine bizim kazancımız da dahildir. Arkadaşlar, burası evimizin girişi. Şöyle mermerlerimiz, güzel mermer yaptırdık. Giriş kapımızı 1500 TL'ye taktırdık. İşçiliği, montajı dahil. Arkadaşlar, şöyle dolaptan bahsetmeyeceğim. Dolap müşterinin kendi taktığı bir şey. Şöyle merdivenlerimizden çıkıyoruz. Toplam tüm evimizdeki tüm mermerlerimize 8500 TL para harcadık. İşçiliği, montajı, her şeyi dahil. Çelik kapımıza montajı dahil 1200 TL'ye taktırdık. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, önce size evimizi bir tanıtmak istiyorum. Burası koridorumuz. Geniş bir koridorumuz var. Burada bir tane salonumuz var. 32 metrekare. Şöyle güzel bir salonumuz var. Şurada bir tane misafir odamız var. 25 metrekare. Misafir odamızdan balkona çıkılıyor. 15 metrekare balkonumuz var. Aynı anda balkonumuza mutfaktan da çıkılabiliyor.
Şurada bir çocuk odamız var. Yaklaşık 12-13 metrekare çocuk odamız. Arkadaşlar burası da mutfağımız. 24 metrekarede mutfağımız var. Şöyle mutfak dolaplarımız. Mutfaktan balkona da çıkılabiliyor. Arkadaşlar burada da yatak odamız var. 15 metrekare yatak odamız. Burada banyo tuvaletimiz var. Lavabomuz, tuvaletimiz. Burada da banyomuz var. Duşakabinimiz var. Neyse arkadaşlar, maliyetlerimize devam edelim. Bu müstakil evimizin toplam boya maliyeti, iç ve dış boyası, alçıpanları, işçiliği, boyası, her şeyi dahil 10.000 TL'ye harcadık. Boya maliyetimiz toplamda 10.000 TL olmuştur. Toplam 100 metrekareye yakın parke alanımız var. Metresi işçiliği dahil 35 liradan 100 çarpı 35 eşittir 3500 TL. Toplam parke maliyetimiz 3500 TL olmuştur. Toplam 17 adet pimapen kapı ve pencerelerimiz var. 17 parça. Ortalama tanesini 600 lira civarı yaptırdık. Panjurları, işçiliği dahil toplam pencere maliyetimiz 12.700 TL olmuştur. Toplam fayans maliyetimiz balkon, banyo, tuvalet ve mutfak fayanslarımız dahil 5200 TL. Toplam fayans maliyetimiz de 5200 TL olmuştur.
Arkadaşlar toplam şap maliyetimiz 1700 TL olmuştur. Kumu, çimentosu ve işçiliği dahil götürü olarak anlaştık. 1700 TL. Arkadaşlar burası mutfağımız. Mutfak dolaplarımıza mermerleri dahil 7800 TL harcadık. Toplam 5 adet oda kapımız var. Tanesi 600 TL'den 5 çarpı 600 eşittir 3000 TL. Oda kapılarımıza da 3000 TL harcadık. Arkadaşlar bu müstakil evimizin elektriğine, malzemesi, kablosu, her şeyi dahil, işçiliği dahil 6700 TL harcadık. Su tesisatına da 6300 TL harcadık. Arkadaşlar normalde duşakabin özel oluyor ama biz bu müşterimize duşakabini de taktırıverdik hediye olarak. 1600 TL'de duş kabinine harcadık. Bu müstakil evimizin toplam maliyeti kaba inşaatına 187.000 TL, giriş kapısına 1500 TL, mermerlere 8500 TL, çelik kapıya 1200 TL, boyasına 10.000 TL, parkelerine 3500 TL, pencerelerine 12.700 TL, fayanslarına 5200 TL, şapına 1700 TL, mutfak dolabına 7800 TL, oda kapılarına 3000 TL, elektriğine 6700 TL, su tesisatına 6300 TL, duşakabinine 1600 TL, toplam maliyetimiz 256.700 TL olmuştur. Arkadaşlar bu inşaatımızın resmi işlerine 17.000 TL harcadık. Genelde bu belediye ve ilçelere, bölgeye göre değiştiği için paylaşmıyorum. Bizim yaptığımız bölgelerde ortalama 20.000 TL gibi evrak işlerine paranız gider. Bu arada Antalya döşeme altındaki dubleks villamızın resmi işlerine başladık. Tapumuzu aldık.
Saat 12.
Belediyeye gittik ve ilk iş olarak çap servisinden çapımızı aldık ve zemin etüde gönderdik.
Arkadaşlar şu anda belediyemize gidiyoruz. Tapumuzu ve fotokopimizi aldık.
Bununla ilgili de gelecek haftalarda inşaata nasıl başlanır adlı videomuz gelecek. Orada ayrıntılı bir şekilde size aktaracağım.
Arkadaşlar, inşaat yapmak için belediyeden alacağınız ilk belge bu. Bundan sonrasını da çektiğim zaman sizle paylaşacağım. 130 TL harcadık çap servisinde. İnşaatımızın projeleri de çıkmak üzere. Arkadaşlar, bu dubleks villamız 350 metrekare arsa üzerinde 90-90 180 metrekare. Girişinde büyük bir salonumuz var. Mutfağımız var. Bir küçük yatak odamız, merdiven boşluğumuz, banyomuz ve bir tane balkonumuz mevcut. Birinci katında 3 tane yatak odamız, ebeveyn banyomuz, ayrı banyo tuvaletimiz ve bir tane balkonumuz var. Bu villamız 30 Eylül'de yeni sahibine teslim edilecektir. Topraktan alma avantajlarından yararlanmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca bizi Instagram'dan takip ederseniz yeni projelerimizden anında haberdar olursunuz. Allah herkese sıcacık, mutlu yuvalar nasip etsin. Hoşça kalın.
Patronu utansın.
Al. Al kızım.